Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda kısa yol tuşlarına değineceğiz. Şimdi kısa yol tuşları dediğimiz olay bizim tüm programlarda aslında işlerimizi kolaylaştıran tuşlardır. Şimdi ben objemin üzerinde bir değişiklik yapacağım. Büyüteceğim, küçülteceğim, çevireceğim, pivot noktasını değiştireceğim. Bunları nasıl yapıyoruz? Şöyle bakın, ilk olarak alt tuşuna bastığım zaman ekrandaki imlecim bir göz haline geliyor. Görüyor musunuz? Yani diyor ki alt tuşuna bastım, ben göz halindeyim artık. Mouse 1, yani mouse sol tıkla istediğin yöne çevirebilirsin diyor ekranı. Tamam. Peki şöyle karşıma aldım. Üst tarafta bakın arkadaşlar. Hand Tool, Move Tool, Rotate Tool, Scale Tool, Reach Tool gibi araçlarımız var. Bunlara ben tek tek buradan mı gelip seçeceğim? Geldim, işimi yaptım, çık yukarı seç, bir daha in. Hayır. Şöyle bakın arkadaşlar, Q'ya bastım. Q'ya bastığım zaman bir el şekli geldi bakın. Şöyle yani ekran üstünde hareketimi yapabiliyorum. Buradan yani Q'ya bastığım zaman Hand Tool'u aldım. Hemen yanında W'ya bastığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi Move Tool. Objenin yönünü değiştirebiliyorum. Bakın Hand Tool'da objeyi seçemiyorken W'ya bastım. Objeyi seçtiğim zaman bakın objeyi hareket ettiriyorum. Pozisyonunu arkadaşlar. 3 boyutta hareket ettirebiliyorum objemin pozisyonunu. Peki objemi çevireceğim. E tuşuna bastım arkadaşlar. Rotate Tool. Bakın gördüğünüz gibi objemi 360 derece olacak şekilde istediğim yöne çevirebiliyorum. Geldik arkadaşlar Scale Tool. Objemin büyüklüğü. Bakın istediğim yönde, R tuşu bu arada, istediğim yönde istediğim boyuta göre ayarlayabiliyorum Range Tool'la. Range Tool'da R harfi arkadaşlar. T'ye bastığım zaman ne geldi? Reach Tool geldi. Pardon, demin R Scale Tool'du. Şimdi Reach Tool. Reach Tool'da objemin boyutunu küçültüp büyütebiliyorum arkadaşlar, şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani ufak ayarlamaları Reach Tool'la yapabiliyorum arkadaşlar. Peki ben hepsini bir arada yapmak istiyorum. Geldim Y'ye bastım. Bakın Üçünü bir arada yapabiliyorum arkadaşlar. Büyütüp küçültebiliyorum. Yerini değiştirebiliyorum. Nasıl? Arkadaşlar Y tuşu. Yani Move, Rotate ve Scale üçünü bir arada yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi kısa yollarımızda bunlar. Tabi diğer kısa yollarımız CTRL Z, CTRL V gibi kısa yollarımızda aynı işlemi görüyor arkadaşlar. Mesela CTRL Z dediğim zaman bir önce yapmış olduğum hareketi geriye alıyor arkadaşlar. Şimdi bir hayat kurtaran kısa yolu daha göstereceğim burada. Arkadaşlar benim bu objem bir tane değil mi? Ben bu objeden aynı boyut, aynı düzeyde bir obje daha oluşturmak istiyorum. Hemen geldim CTRL dedim, D dedim arkadaşlar. Bakın hemen ilk obje 1 diye yeni obje oluşturdu. Fakat bakın geriye gidiyorum, yaklaşıyorum. Hiçbir şekilde göremiyorum ben bunu. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı konuma getiriyor. Bakın sağa çektiğim zaman gördüğünüz gibi iki tane oldu. İkisini birlikte alıp CTRL D dedim. Bakın gene görünmüyor ama sağa çektiğim zaman aynı konumda olduğu için görünmüyor. Sağa çektim, gördüğünüz gibi oldu. Peki ben bu objelerin hepsine birine bir işlem yapınca diğeri de mi olacak? Hayır arkadaşlar. Dördü de birbirinden bağımsız objeler kopyalamış olduk CTRL D ile. Peki benim bu objelerin hepsini birlikte seçebilmem için ne yapmam gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle tek tek normalde seç CTRL'ye bas, seç CTRL'ye bas. Yani bu şekilde seçiyoruz ya. Hayır. Nereden? İlk objeden şu W 1'e kadar değil mi? İlk objeyi seçtim. Shift'e bastım. W'ya seçtim. O aradaki tüm nesneleri seçiyoruz arkadaşlar. Yani bu kısa yollar aslında bizim için hem zamandan hem de olayımızı kolaylaştırıyor arkadaşlar. Yaptığımız işlemi kolaylaştırıyor. Bilginiz olsun.